Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Cem, arkadaşım Mert.
Herkese merhaba.
Sonunda madeni bulduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Ee, Creeper'lar var.
Mert direkt e, şuradan atlayıverdi. Beni beklemedi. Şimdi burası aynı bizim bıraktığımız gibi canavarlı. Evet, sesleri.
Ee, bumerangımı düşürdüm desem.
Ha.
Ve Creeper'lar aşağıda.
Kolay gelsin o zaman, ne diyeyim. Şunu koyalım. Ben sana hiç torç vermedim değil mi Mert?
Yok. Hiç.
Uranyum buldum.
Yok, titanyum.
Nükleer atom bombası yapabiliriz artık. Yok, uranyum.
Bizim ne bulmamız lazım? Copper, Redstone ve Diamond.
Aha. Sağ.
Diamond şimdi gerek yok da pek.
Aa, biri biri bana biri bana fena halde. Orada bak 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 bak. Vur vur lan. Vursan adamsan vursa. Vuramıyor ki. Ezik ha.
Yalnız ben burada kömür yığını buldum.
Mert. Taktik.
Yine Ecem ve taktikleri.
Mert karşıda. Ya o kadar kötü yere geçmiş ki ya bu skeleton'da. Neyse ben şu taşlarla. Bak bak bak.
Oo, benim bumerangım düştü yalnız.
Çok berbat yere ge- geçmiş. Tekrardan bumerang yapabilir miyim? Yaparız. Bak şuraya koyuyorum.
Yaparız da. Bu buradan bize çakmasın ha.
Ha Mert. Peki. Orada da varmış. Çak.
İki tane yapayım mı?
Evet, iyi olur.
Hatta taş var, dur taşla yapayım dur.
Taşla yap.
Hatırlıyorum nasıl yapıldığını. Şöyle bir, şurada iki. Tamam.
Alabilirim.
Dur bir dakika.
Ona buradan bir tane çakmak istiyorum çünkü.
Ah.
Tamam. Hazır mısın dostum?
Düştü mü?
Abi ama ben vuracaktım. Dur, içeri geri girdi o, biliyor musun? Mert.
Heh.
Bence içeri gir- Aha geliyor. Mert.
Nereden biliyorsun?
Çünkü zıplayan kafa gördüm.
Bence biz eğim alalım da bekleyelim mi?
Zıplayan kafa gördüm. Aa geliyor Mert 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 Mert. Ya sen...
Çak çak çak.
Ya.
Ne oldu?
Orada kaldı galiba. Attım, geri gelmedi.
Bende bir tane var. Yok, bende bir tane var.
Tamam hadi vur onu. Dur ben şöyle öne atlayayım.
Bende bir tane daha bumerang var. İşte ya yapabilecek kadar var.
Mert sak. Aa Mert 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 Mert. O o o o.
Sen eğlen onu.
Düştü mü?
Vur Mert. Ben atlıyorum o zaman o.
Dur, ben sana da yapıyorum, bekle.
Hazır mısın? Ben atlıyorum. Yılın fail'ı. Yılın fail'ı. Attım bir ses mi?
Gel.
Mert ben düşmüş olabilirim.
Yuk- Evet düştün.
Ha, tamam. Öldürdün mü şunu? Şunu öldürsene ya. Oradan bize
Oo çaktı. Dur.
şey vurup vurup duruyor, şimdi bir tane vuracak.
De ezik gibi vuruyor. Lan.
Abi ölmüyor. Öldü mü?
Aynen.
Yani şükür yani. Buradan yemiyor biliyor musun orası?
Ah.
Bir daha denemek istiyorum.
Arkanda. Arkanda bu merak. Yorum yok.
Burası bayağı derinmiş.
Ne kadar düştün?
Biraz.
Aa!
<laughs>
Çıkart.
Biraz. Çok az.
Abi Creeper düştü.
Düşsün. Bize ne zarar. Aa.
Ece, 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 Ece.
Suyun içinde patlasa çok şey.
Suyun içinde patlayınca şey olmuyor. Zarar vermiyor.
Mert altta şey var. Altta çok güzel bir taş var. Mücevher görünce Ecem.
Aa, Emerald.
Emerald.
Z- Zümrüt.
Zümrüt tam peki. Mert onun için
Z Heh.
bize demir kazma lazım.
Aa.
Tamam hallederiz. Bak bir birazcık bir çekilirsen. Ee, şurada ben küçük maden oluşturuyorum. Şu şekil.
Şimdi bir de ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, eğer...
Hmm.
Aa, aa!
Hayır hayır. Ne oluyor? Ne yap?
Yarım kalp. Yarım kalp öleceğim. Öleceğim.
Tamam sen ölüver.
Ölüver. Vay, böyle mi olduk şimdi?
Şöyle ışık geliyorsa. Ee, üç sana da yapayım mı? Sana da yapayım. Hepsini ısıtıyorum. Bir şey diyordun.
Şey, videolarda kötü espriler yapmamı isteyenler olursa <laughs> itinayla yaparım.
İstemesin. Kimse istemeyin gençler. Sonra sonra Ecem abla niye diye kapıma gelmeyin lütfen. Niye yaptınız bunu bana? Hayatım karardı diye gelmeyin. Benim karardı çünkü.
Neredesin?
Yukarıdayım.
Oha, suyun içinden yarasa çıktı.
Çılgın yarasa suyu coşturuyor.
Güvenemiyoruz.
Şöyle.
Güvenemiyoruz.
Hani hiç güvenemiyoruz. Sonra yani yarasa da çıkabilir. Başka bir şey de çıkabilir.
Yalnız ben iyi düşmüşüm, şimdi onu fark ettim.
Mert.
Ama ben burada patika gibi bir şey buldum.
Bir tane daha olsaydı ikimize de yetecek şey çıkıyordu. Ben
Kömür mü?
yok. Ne kömürü.
Ha şey, pardon, karıştırdım.
Kendime yeşil kılıç yaptım.
Demir mi? Demir var da şey, iron halinde.
Şu iyi. Şurada coşkun arkadaşlar var. Ben de iniyorum o zaman. Burayı da şöyle şöyle asıl diye kaydediyorum.
Asıl.
Asıl.
<laughs>
Oo, çılgın. Elinde ne var? Marble almış eline. Yalnız güzel öldürdün ha.
Sen neredesin? Ben senden bayağı uzaklaştım. Tepe atsana bir.
Sana mı geleyim, seni mi çekeyim?
S- Beni çek. Aa dur dur, copper buldum, dur alayım öyle.
Tamam.
Yalnız iyi heyecan yaptım.
<laughs> Ben de şeyin gelmesini bekliyorum. Çok heyecanlıyım yukarıdan creeper çıkacak diye. Aha.
Az önce ben senin adını gördüm.
Su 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 su. Evet su ama canım gitti. Bu neyin kafası? Suya gelince canım gitmemesi gerekmiyor mu?
İşte Minecraft'ın oyunlar.
Amerika'nın ve Minecraft'ın oyunları bunlar. Bu arada şöyle ha.
Aynen.
Biraz ışık ya, biraz ışık.
Şimdi şey diye yaptım. YouTube Amerikalıların.
Ha.
Şimdi biz bunu söyleyince bunlar Google çeviriden şey yaparlarsa <laughs> sonu büyük.
Hah. Olabilir vallahi.
Yalnız ben burada iyi maden buldum. Bayağı demir falan buldum.
Ben de akıyorum işte. Aa, zombi sesleri. Nerede?
Yok ya, ben öksürdüm.
<laughs> Yok. Aha.
Tamam, çek beni. Burada bir şey bırakmadım.
Dın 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 dın.
Sömürdüm.
Dın dın dın. Dın. Heh.
Az dur. Hah, ismini görmüştüm. Ne oldu?
Şu kaçta?
Oo! Yalnız bunun için de bize demir lazım galiba, değil mi?
Z, X'de. Daha dur, daha iyisi var, gel. Aa, crafting table yukarıda. Yukarı çık. Bak sana şunları veriyorum Mert. Onlardan. Dur dur gitme, dur gitme. Aha geç.
Tamam. Ver şunu.
Ne yaptın?
Creeper gelmiş çoktan. Ay korktum. Korktum.
Can, ka- kaç kalp?
Sorun yok. Uzaktaydım. Kendi kafasına göre patladı durup burada. Peki.
Benim sesler kapalı olduğu için hiçbir şey duyamıyorum. Şu anda arkamdan gelse patlasa ruhum bile duymayacak.
İki tane attım sana. Ee, gidip sen bir tane kendine kılıç yap.
Dur.
Bir tane kılıç, bir tane de şey yap, o onu bırak. Mert niye oradan çıkıyorsun? Şurada su var.
Yo yo kömür vardı da. Ha şimdi ne attım ona?
Ha.
İki tane safir attım.
Sana üç tane. Hı hı.
Rabi attım. Rabi ile kılıç mı yapayım?
Evet, iki, iki tane olanla kılıç, öbürüyle de şey yap da şey çok yakın, çok yakın.
Pickaxe.
Kesin şurada ha. Hadi bakalım, hayırlısı.
Bir çıkamadım. Üf.
Senin gelmemeni sağ sağlayabilir miyim? Aa, Ecem uğraşıyor. Ecem başardı. Biraz heyecanlıyım gençler.
Ya stick yokmuş.
Gerilim oluyorum böyle oyunlarda. <laughs> Bir de korku oyunu oynasam ne olacak herhalde. Zaten oyunun yarısında gözlerim kapalı. Bakmıyorum, elime kapatıyorum ekranı. Ben oynamasam bile.
Ee, Ecem safirden ho yapayım mı?
Ne?
Ho.
Aa, bu neyin kafası be? Adam yukarıdan üstüme atlıyor. Yapma, yapma, gerek yok. Ne yapacağız şimdi o? Taşları mı kıracağız Hoe ile?
Yok ya, bahçe işlerine birebir.
Ee, onu bahçede düşünelim Mert kardeş.
Ee, kırk üç. Lan daha hiç kullanmamış safiri. Safirden zımbırtı. <coughs> Geldim, neredesin? Hah, buradasın. Ecem.
Ha.
Yeni cicişlerim bak.
Ne?
I, ı, ı, ı.
Vay. Aa, şu şeye benziyor. Diamond'a benziyor. Uzaktan ama.
Şu mu? Her şey.
Uzaktan. Uzaktan. Mert.
Hı.
Onlar Diamond kadar güçlüymüş, biliyor musun?
Obsidian kalsın.
Obsidian kazan bilmiyorum. Dikkatli ol. İyi ki dikkatli ol dedim.
Neyse suya düştüm çaktım.
Yine,
Bunlar ne?
yine iyi kurtardın ha.
Ha bunlar da şey Nikoli.
Aha. Aha Mert, Mert, Mert dikkat et Mert. Bir Mert geliyor. Mert, Creeper geliyor Mert. Aa, üf, takıldım.
Dur şey atıyorum.
Bunlar burada parti yapıyor var ya şunları.
Hakikaten <laughs> çok komik duruyor ya.
Hepsi de sana odaklanmış, beni görmüyor hiçbiri.
Sen vur.
Mert, Mert, Mert.
Ecem! Ecem!
Kalp gitti mi?
Allah'ım üstüme attın ya.
Kalp gitti mi? Suyun içinde patladı.
İki buçuk.
Senin şeyi alıyorum, tamam. Bunlar Mert. Bekle, hallediyorum. İzle şimdi. Va. Va. Aa. Mert ben gidiyorum Mert. Şu Creeper'ı alsan yeter. Aha. Ah. Tamam.
İkisi de mi öldü aynı anda?
Okey. Good job. Oo şey çıktı. Bak şu. Shard of Minium.
Aa bunlar güzel. Dokuz bana geldi. Dur birimize toplansın. Boş boşuna yer etmesin. Gel.
Mert zombi sesleri.
Boş ver. Rabi kılıç var.
Boş. Aha Mert.
Takma kafa.
Mert gel. Sen şu yoldakileri alsana kardeş.
Dur. Şu Rabi'yi alacağım.
Şurada da.
Ne dedin? Ha.
Hı hı, onları alıver.
Oha yalnız bayağı hızlı.
Hmm.
Yalnız iyi ki keep inventory yapmışız. İçimiz rahat.
Ah, aynen. Rahat rahat oynuyoruz gönül rahatlığıyla. Ben de şöyle bir güzellik yapacağım.
E, pek lazım mı epek?
E pek değil. Mert al bakalım. A, sildin değil mi Mert?
Düştüm.
Düştün, gördüm. Sana şey yaptım diye.
Dur ge geliyorum. N- ne yaptın?
Ee, sende şey var mı?
Gel.
Stick stick.
Var. Bir tane.
Tamam bana ver. Ee, tahta var mı? Tahtadan yapsana biraz. Ben hatalar.
Yapayım. Kaç tane lazım?
Vallahi olduğu kadar. Yani on ta
Çok var ama.
beş beş tane yeter.
Onları atmayacaktım çaktırma. Arkanda. Ha, gitti.
Tamam. Aa, baya baya.
Ecem aşağı atlamayı düşünme bile.
Bütün kömürü. Bir de bize kürek lazım. Küreğin var mı?
<laughs> Küreğim var ama taştan.
Olsun. Şunu çakılları bir hallediversene. Çakılların içinden şey çıkıyor biliyorsun. Kurşun mu?
Gravel değil de.
Bakalım bakalım.
Ha ha geldi bir tane. İki tane.
Tamam, olduğu kadar. Çünkü o da lazım şey için.
Flint miydi? Öyle bir şey.
Um, Yer mi yemez mi diye bir düşünüyorum şu an.
Ecem bence yemez.
Tamam şu, aha şurada, şurada büyük yer var. Güzel. Burada bir örümcek e, intihar etmiş sanırsam. İp var. Şöyle bir güzellik yapacağım. Burada bir sürü mantar var. Mantarların hepsini al. Mantarlar. Aa, inventör dolu. Şöyle. Şu arkada. Bunlar niye burada duruyor ki ya? Ben bunları alayım. Lava atayım. Mantıklı olanı.
Gravel'ların hepsini attım.
Şöyle.
Şeye kaç tane çıktı?
Hatta şuraya atsam direkt yok olacak.
Üç tane flint çıktı.
Şu, şuraya.
Sen nereden ye- yedin? <laughs> Yer mi?
Nerede? <laughs> Ee, şu yandan soldan gittim galiba. Ne yaptım ki ben? Ben şuradan, evet solundan
Var ya çok üşendim şu anda.
diz gel ya, diz gel. Tamam. Arkadaşlar şu tarafa atınca yok oluyor.
Ee, Ecem gelir misin bir?
Ne oldu? Düştün mü?
Sana güzel şeyler buldum. Gel.
Neredesin?
Gel. O tarafa değil.
Diamond.
Heh, gel.
Redstone. Evet gördüm.
Bir de burada da şey var.
Aha.
Yalnız onun altında lav olabilir, dikkat et.
Spider intihar etti. İntihar etti. Duydum seslerini. Ben şunları alıyorum şimdilik.
Şunların altında bir şey var mı? Hele? Şu altlarına bakalım da e, ilk önce altlarına bakacağım.
Tamam. Değil mi? Öyle şeyleri çok yaşadık biz.
Aynen.
Bir anda altından lav çıkması. Minecraft'ın zalimliği. Bir kelime daha var da şu an onu söyleyemem.
Yalnız şu anda bunun üstünde lav mı var? Oo. Yalnız bura, burası şu an acayip tehlikeli.
Orası yakıyor değil mi? Yanıyor.
Üstümde lav var şu anda.
Espriyi anlamadın. Burası <laughs> yanıyor.
Ya.
Süper. Alev falan. Ateş ne bileyim. Ateş deyince aklıma şeydeki çocuk geliyor.
Ecem otuz yedi tane redstone var.
Şurada daha yok herhalde.
İdare eder. Peki ben şuradan bir tane cobblestone koysam yer mi?
Hayırlısı. Ben de niye marble var? Ben ne yapayım marble'ı ya?
Ee,
Saçmalıklar.
hem de nasıl saçmalık yapıyorum şu anda.
Oo, hayatın zorluklarıyla şu an kapışıyorum Mert.
Ben de.
Altından lav çıktı za.
Heh. Oo, yalnız üstüme geliyor sandım.
Oo.
Bir tırstım, bir tırstım.
Mert. Şeyin devamını buldum.
Heh. Ne?
Burası yakıyor Mert. Burası yanıyor. Alev alev.
Neredesin?
Bakıyorum. Şimdi yürür, dikkat et.
Heh. Yanıyor. <laughs> Ya şurada şey var, redstone var. Alamaz mıyız?
Alamayız, boş ver. Geç, o öldü. Boş ver, daha uğraşma ona. Ben şurada
Dur.
şu taraftan gidecektim, evet ben.
Ha, tamam tamam. Buradan alınır bir, bir iki tane.
Hmm. Zombiler. Zombi partisi mi? Ben siz mi? Ben siz ol ben olmadan parti olur mu?
kırk dokuz tane şey redstone. İdare eder bence bir süre.
İyi. Ben de obsidian olduğu yerden. Şimdi taktik. Zenginliği görün. Tinle kapatıyorum suyu uzağa.
<laughs> Şunun altında şey var mı? La.
Daha çok üşengeçlik ama.
Aa, bir şey vurdu.
Duydum.
Aa, ok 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 ok.
Duydum, hatta saklandım beni lava atmasın diye Mert.
Şu anda hayvan, ha tamam tamam hallettim.
Öldü mü?
Hı hı.
Yalnız burada var ya, bir vursa arkadan direkt lava. Ama pek sorun olmaz gibi. Şöyle koyuyorum. Gençler gelemeyen varsa gelsin takılı. Aha geliyor. Bak işte arkadaş böyle olacak. Çağırdım mı gelecek. Gelemiyor. Gelmesin, ben de şurayı taşla kapatayım. altmış bulundum. Kusura bakmayın. Şöyle. Sevmediğim arkadaş beni arayınca ben. Şu an göremiyorsun ama. <laughs> Çok güzel espriler yapıyorum Mert. Mert bu arada kaç dakika olmuş tahmin edebiliyor musun?
yirmi beş falan mı?
on sekiz daha.
Ya. Ecem yalnız ben bayağı bir şey topladım. bir altmış dörtlük bir on altılık şey redstone.
Ha çok güzel. Allahu Ekber. Lan orayı kapat. Üf, diamond sandım, diamond sandım.
Geleyim mi?
Bütün hayallerimi mahvettin. Öl.
Yardım lazım mı?
Şunları alsana kardeş.
Bunları
Şöyle dikkatli bir şekilde geçiyorum. Aa, sonra şurayı...
Şöyle. Evet. Fail olmayalım.
Bu diamond değil mi? Tin mi?
Değil. E, yok tin değil, onun ismi var. Niko, Nikolit.
Ecem bu diamond.
Nikolit.
Ecem diamond.
Diamond mı?
Ah! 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 Vur!
Aman tanrım.
Kafasına kafasına Ecem kafasına.
Aman tanrım, ben şu an şok olmuştur. Ne? Nasıl? Ah, bak şunların yanına koymuşlar sırf insanlar kansın diye ya.
Dur, altında bir şey var mı?
Aman tanrım. Aman tanrım.
Ha, anladım, nikotin. Tamam tamam çaktım.
Ama öbürleri diamond. Aman tanrım.
Aldım mı hepsini? Yalnız benim inventörüm bayağı doldu.
Mert.
Heh.
Beni bulsana.
Ne ne ne? Acaba nerede?
Hmm.
Çok <laughs> vurma vurma vurma.
Ya. <laughs>
Zaten arkamdan iki tane zombi geliyor.
Kaç tane diamond'ımız var?
Öt patlaması yaşıyorum.
Kaç tane diamond'ımız var? Kaç tane diamond'ımız var?
Bakayım dur. Yedi tane bende var.
Bende de sıfır tane var. Zenginiz. Onu da bak bak. Burayı ben kapamıştım. Ay sen vuruyorsun sandım ya. Üf, Ecem'den süper korkular. Bak bunu korku oyununda bu tepkiyi göremezsin. Zombi çıktığındaki tepkiyi bu bunu hiçbir yerde göremezsin.
Anlatılmaz bir şey. Allah korktum.
<laughs> İşte artık böyle insanları paranoyak ediyorlar. Ben sen sandım. Mutlu mutlu diyordum.
Yalnız bize zırh lazım.
Diyecektim Mert niye vuruyorsun güzel kardeşim diyecektim, bir baktım. Zombi işi pişirmiş.
Aa, aa, lav var, dikkat et, lav var. Lav var burada.
Evet gördüm. Hmm.
Dur hatta ben burayı kapatayım. <coughs>
Ee, aslında şurayı kapatmasaydım daha iyi olur.
Burada var mı? Burada var mı? Burada, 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 burada. Aa, su var.
Mert kaç dakika oldu tahmin et.
yirmi.
yirmi bir buçuk za. Ve artık videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Benim için en az bir korku oyunu kadar korku dolu bir anlar.
Evet. Yalnız o var ya, şu anda çok yüklüyüm.
Korku dolu bir oyun. Yüklüsün ben. Ben de fena değil. Bende de bir tane diamond varmış. Hmm. Hmm. Çok ilginç. Hmm. Acaba nereden geldi? Hmm.
<laughs> Acaba game mode abi mi?
<laughs> Sen kazarken arada bir tane bana da dur. Uf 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 işte bak.
Of.
Minecraft'ın zorlukları.
Bak ya son anda gerçi keep inventory sıkıntı.
Aynen, o zaman e, like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi zaten aynı şey unutmayın. Başka videolarda görüşmek efendim.
Ecem. <laughs> E, lafını balla kestim, kusura bakma. Videoyu bitireceğiz ama kötü bir haberimiz var.
Bence
Mağara bitti.
şu an facecam olmasını isterdim. Mert.
Mağara bitti.
Ve o zaman bölümde bitsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.